Fatma Bacı ve Bacıyan-ı Rum. Türkiye Selçuklular devrinin en önemli ve ilgi çekici kültür ve medeniyet olayı, hiç şüphesiz Anadolu Bacıları Teşkilatı'nın kurulmasıdır. Anadolu'da Türk halk kültürünün yapılanmasında, yerleşmesi ve gelişmesinde çok önemli hizmetleri olmuştur. Mikail Bayram. Türk İslam tarihi şüphesiz güçlü kadınlarımız ve onların kahramanlıklarıyla doludur. Türk milletinin tarihte sahip olduğu ün ve milli başarıya kavuşmada en büyük etkenlerden birisi de kadınlara verdiği değer ve onlarla birlikte yürüttüğü faaliyetlerdir. Türk tarihinin hemen hemen her döneminde ve safhasında başarılı bir Türk kadınının adına muhakkak rastlarız. Bu hususta siyasi, ekonomik, askeri ve sosyal bütün alanlarda başarılı kadın tarihi kişiliklerimiz mevcuttur. Bu kadınlarımız arasında tarihteki varlığı, faaliyetleri ve bıraktığı izle Bacıyan-ı Rum Teşkilatı'nın kurucusu Fatma Bacı özel bir yere sahiptir. Şeyh Evhadüddin Hamid el-Kirmani'nin Menakıbnamesinden öğrendiğimize göre, Evhadüddin Kirmani'nin küçükken çok yaramaz olan ve bu yaramazlığıyla babasına sabır riyazeti yaptıran Fatma adında bir kızı bulunmaktadır. Menakıbname'de Fatma Bacı'nın annesinin huysuz, cahil bir kadın olduğu anlatılmaktadır. Rivayet olarak Fatma Bacı'nın anne ve babasının tanışması şu şekilde anlatılmaktadır. Kirmani bir gün Bazarı Nuh Hasan'dan, yani Bakırcılar Pazarı'ndan geçerken dellalın birinin, kötü huylu, kötü yaratılışlı, akılsız, ağzı bozuk bir cariye satıyorum dediğini duymuş ve bütün bu kusurlarına rağmen melamet ahlakının ve felsefesinin bir gereği olarak kendisine riyazet yaptırmak, sabrını artırmak, kendisini zelil tutmak ve insanları da onun şerrinden korumak için bu cariyeyi satın almıştır. Fatma Bacı da bu cariyeden doğma kızıdır. Menakıb-i Evhadüddin'in yazarı Fatma Bacı'nın da küçükken çok yaramaz olduğunu, söz dinlemez olduğunu, bu itaatsizliğiyle babasına sabır riyazeti yaptırdığını, babasının gayretlerine rağmen Kur'an-ı Kerim ve dini bilgileri öğrenmediği gibi dokuma ve örgü sanatlarını da öğrenmesi için çalışıldığı fakat bunda da başarılı olamadığı ifade edilmektedir. Bu satırlar içerisinde Fatma Bacı'nın kabiliyetsiz olduğu ve başarı sağlayamadığı görüşü tarihi kişilik olan Fatma Bacı'yla maalesef uyuşmamaktadır. Menakıbname'yi kaleme alan Muhammed Es-Sivasi'nin Fatma Bacı'ya muhalif olarak bu satırları yazdığı düşünülmektedir. Nitekim Fatma Bacı'nın Bacıyan Rum Teşkilatı'nı kurması, devlet ve halk ileri gelenleri tarafından hürmet görmesi, onun bu verilen bilgilerin aksine kabiliyetli, teşkilatçı ve başarılı bir tarihi kişilik olduğu görüşünü kuvvetlendirmektedir.
Nitekim Hacı Bektaş-ı Veli'nin Velayetname adlı eserinde Fatma Bacı için keşif ve keramet sahibi bilgili bir mürşide denilmektedir. Evhadüddin Hamid el-Kirmani'nin kızı Fatma Hatun'un aynı zamanda babasının öğrencisi ve müridi olan Şeyh Ahi Evren Nasiruddin Mahmud'un da karısı olduğu kaynaklarda ifade edilmektedir. Hocasının kızıyla evlenmiş olan Evhadüddin Kirmani de aynı geleneğe uyarak kendi kızını da en yakın talebesi olan Ahi Evren'le evlendirmiştir. Selçukluların Moğollar karşısında Köse Dağı'da yenilgiye uğramalarından sonra Anadolu'ya yayılan Moğollar bu süreçte Kayseri'yi muhasara edip şehre girmeyi başardılar ve şehri ateşe verdiler. Bu savaş sırasında Kayseri şehrini savunanlar Ahi Teşkilatı üyeleriyle Bacı Teşkilatı'nın üyeleriydiler. Moğollar Kayseri'de on binlerce insanı katledip esir alıp götürmüşlerdir. Bu mücadeleler sırasında Bacı Teşkilatı üyeleriyle birlikte mücadele eden Fatma Bacı da Moğollara bu dönemde esir düşmüştür. 4. Ruknüddin Kılıçarslan Saltanatı zamanında yardım ve siyasi destek talep etmek için Hülagü Han'a giden Vezir Muinuddin Süleyman'la Beylerbeyi Hatıroğlu Şerafüddin ve Sahip Fahrüddin Ali, Moğollar tarafından esir bulunan Evhadüddin'in kızı Fatma'nın serbest bırakılması için teşebbüste bulunmuşlardır. Kendisini ve soyunu hükümdara tanıtan Fatma serbest bırakılmış ve Kayseri'ye dönmüştür. Kendisine nerede ikamet etmek istediği sorulmuş, o da babamın arkadaşlarının ikamet etmekte oldukları kulübede ikamet etmek isterim demiş ve oraya gönderilmiştir. Hülagü Han'a giderek Fatma Bacı'nın serbest bırakılmasını rica eden Selçuklu bürokratları bu faaliyetleriyle Selçuklu ümerası olarak ahilerin desteğini almayı amaçladıkları düşünülebilir. Fakat siyasi dengeler değişecek ve Fatma Bacı'yı esaretten kurtaranlar 2 sene sonra da onun kocasını yani Ahi Evren'i öldüreceklerdir. Nitekim Kırşehir Emiri Nuruddin Caca tarafından Ahi Evren ve taraftarlarının öldürülmesinden sonra Fatma Bacı bugünkü adı Hacı Bektaş olan Suluca Karahöyük'e göçmek zorunda kalmıştır. Bilhassa Aşık Paşazade de Hacı Bektaş Veli'nin Fatma Ana'yı kendine evlat edindiğini belirtmektedir. Hacı Bektaş Veli'nin Velayetname adlı eserinde Fatma Bacı'dan daha çok Kadıncı Kana diye bahsedilmektedir. Nitekim Abdal Musa'nın zaman zaman uç bölgelerden gelerek Fatma Bacı'yı ziyaret ettiği ve Fatma Bacı'nın evinde kaldığı belirtilmektedir. Velayetname'de Fatma Bacı'nın uç bölgelerde gizli siyasi ilişkiler içerisinde olmasından dolayı Kırşehir Emiri Nuruddin Caca tarafından takibata maruz kaldığı ifade edilmektedir. Bacıyan-ı Rum yani Anadolu Bacıları Teşkilatı'na gelecek olursak, öncelikle belirtmemiz gereken husus bu teşkilatın ahilikten farklı bir yapılanma olmadığıdır.
Bacılar Teşkilatı esas itibarıyla Ahi Teşkilatı'nın kadınlar veya genç kızlar koludur. Türk geleneğinde kadın ve erkeklerin bir arada siyasi, askeri ve ekonomik faaliyetler yürüttükleri göz önüne alınacak olursa, Bacıyan-ı Rum adlı yapının ahilik teşkilatı altında bir kurum oluşturması tabii gözükmektedir. Nitekim ahilik teşkilatı yapılanmasıyla sadece erkeklerin değil, aynı zamanda kadınların da sosyal ve ekonomik hayatta etkin olmaları amaçlanmıştır. Ahi Evren'in Kayseri'de bir sanayi sitesi kurması ve burada 32 çeşit esnaf ve sanatkarları barındırmasıyla birlikte Ahi Teşkilatı gibi Bacıyan-ı Rum Teşkilatı'nın da yapılanması ve kurulması sağlanmıştır. Kayseri'de Debbağlar Mahallesi yanında Külahduzar Mahallesi, Örgücüler Mahallesi kurulduğu ve Türkmen genç kız ve kadınlarının organize edilerek örgücülük ve dokumacılığa yönlendirildikleri bilinmektedir. Özellikle ahiler, erkeklerin yapacağı işlerin yanında kadınların da yapacağı işler ve sanatlar olduğu düşüncesinden hareketle kadınları organize ederek bu teşkilatı oluşturmuşlardır. Bilindiği gibi eski Türklerde kadının sosyal hayattaki rolü çok önemliydi. O dönemde de kadınlar ekonomik uğraşlarla uğraşmakta ve ticari faaliyetlerde bulunmaktaydılar. Bu teşkilatların Kayseri'de kurulmasının siyasi, ekonomik ve sosyal birçok nedeni bulunmaktaydı. Bir dönem Anadolu Selçuklularına başkentlik de yapmış olan Kayseri, o dönem Anadolu'nun ilim, sanat ve ticaret merkezi durumundaydı. Anadolu için erken sayılabilecek bir dönemde Kayseri'de cami ve medreseler inşa edilmiş, ilmi müesseseler kurulmuştu. Ayrıca o dönemde sadece Anadolu'da değil, dünyada büyük bir meşhurluğa sahip olan Yabanlu Pazar denilen pazar yeri de Kayseri'de bulunmaktaydı. İfade ettiğimiz tüm bu hususlar ahi ve bacı teşkilatlarının neden Kayseri'de kurulup organize edildiğini açık bir şekilde göstermektedir. Ahi teşkilatına mensup esnaftan kimseler, sefer zamanı ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için sefere çağrılırdı. Şehit ve gazi eşleriyle kocası sefere gitmiş kadınlar uzun süre yalnız kalmak zorunda olurlar ve geçimlerini kendileri sağlamak için uğraşırlardı. Bu vesileyle beldelere kadınlar pazarı denilen yerler kurulmuştu. Burası ayrı bir çarşıydı ve alıcıyla satıcıların tamamı kadınlardan oluşmaktaydı. Bu kadınlar, kadınlar pazarı denilen yerlere kendi bahçelerinde yetiştirdikleri sebzeleri, süt, yoğurt, yumurta gibi ürünleri ve evlerinde el emeği göz nuru olarak yaptıkları eşyaları getirip satarlardı. Böylelikle kadınların hiçbir zarara uğramadan rahat ve tehlikesiz bir şekilde alışveriş yapmaları ve ürünlerini satmaları sağlanırdı. Buralara asla erkek satıcı veya alıcılar giremezdi. Bu pazarların önemli olan hususlarından biri de buralara asla tüccar malı sokulmamasıydı. Tamamen beldenin kadın ve genç kızlarının ürettikleri mallar alınır satılırdı. Böylece yerli malı alınıp satılması teşvik edilmiş olurdu.
Bacıyan-ı Rum'a mensup olan kadınlar sadece örgücülük ve dokumacılık yapmaz, muhtelif sanat kollarında da faaliyet yürütürlerdi. Bunun dışında bu teşkilatın mensuplarının askeri ve dini eğitim aldıkları da bilinmektedir. Askeri eğitimi sadece erkekler yapmaz, bu teşkilata mensup olan kadınlar da binicilik, atçılık, ok ve kılıç kullanma gibi eğitimler görürlerdi. Nitekim 1243 yılında Moğolların Kayseri'yi muhasarası sırasında Ahi mensuplarıyla birlikte Bacı Teşkilatı mensuplarının da mücadele edip savaştıklarını ifade etmiştik. Bacıların bilinen diğer bir faaliyetleri ise ahi tekke ve zaviyelerinde misafir edilenlerin barındırılması ve ağırlanması ile ilgili hizmetleridir. Bu dönemde Ön ve Orta Asya'dan kitleler halinde Anadolu'ya gelen Türk zümrelerini ağırlamak, ilgilenmek ve onlara yardımcı olmak büyük bir sorun teşkil etmiştir. Bu sebeple bu Türkmen zümrelerin kısa sürede olsa barındırılmaları ve yeni ortama uyum sağlamaları amacıyla ahi tekke ve zaviyeleri böyle bir hizmet görmekteydi. Özellikle bu dönemde Anadolu'ya gelen Seyyah İbni Battuta da Anadolu'nun birçok yörelerinde ahilerin misafirperverliğine şahit olduğunu ifade etmekte ve Türkmen kadınlarının izzet ve ikramlarından da övgü ve hayranlıkla bahsetmektedir. İbni Battuta'nın bahsettiği bu misafirhanelerde ağırlama ve konaklama işleri ahilerle birlikte bacı teşkilatı mensupları tarafından da yapılıyordu. Tüm bunların haricinde bacı teşkilatının dini ve tasavvufi bir niteliği de bulunmaktaydı. Bacılar dini ve kültürel faaliyetlerini bir tarikat disiplini ve metodu içerisinde sürdürmekteydiler. Bacılar genel olarak Evhadüddin Kirmani'ye nispet edilen Evhadiye tarikatına mensup idiler. Bunlara Evhadiler denilmekteydi. Bu teşkilatın kadın mürşide ve şeyhleri bulunmaktadır. Fatma Bacı ve kardeşi Amine Hatun bu tarikatın mürşideleriydiler. Bacı teşkilatı üyeleri olan genç kızlar ve kadınların erkeklerle birlikte zikir, sema ve sohbet meclislerinde bulundukları bilinmektedir. Bu sebepten dolayı muhtelif dini ve tasavvufi cemaatlerin Bacıyan-ı Rum mensuplarını tenkit ettikleri de bilinmektedir. Evhadüddin sık sık düzenlediği sema meclislerinde genç kızların ellerine, güzelliklerine cazibe versin diye birer kandil verir ve gece karanlıkta onların arasında kendinden geçinceye kadar sema ederdi. Bu adet bugün dahi Anadolu'da çayda çıra olarak oynanmaktadır. Fatma Bacı veya Menkıbevi ismiyle Kadıncı Kana, bugün kadınlarımızın ihtiyacı olan tarihteki örnek rol modellerden birisidir.
Türk tarihi Fatma Bacı gibi yetenekli, başarılı ve kahraman kadınlarla doludur. Günümüzde modern hayatın kalıpları ve nitelendirmeleri arasında sıkışmış kadınlarımız için Kadıncı Kana ve Bacıyan-ı Rum bir kurtuluş reçetesidir. Bacıyan-ı Rum gibi kadınların yönetiminde ve himayesinde olan kurum kuruluşlar, vakıflar, dernekler kuruldukça toplum olarak kazançlı çıkacağız demektir. Bu tür oluşumların günümüzde tekrar ihya edilmesi ve kadınlarımızın birer Fatma Bacı'ya dönüşmesi devlet ve millet adına güzel bir geleceği tesis edecektir.